Kobani davasında Kars Belediye Eş Başkanı iken yerine kayyum atanarak tutuklanan Ayhan Bilgen'in tahliye edilmesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne kadar yattı bu adamcağız ya? 3 seneyi geçti herhalde. Yani hiçbir delil yok. Bakın sonunda tahliye ediliyor. Bu kadar uzun sürer mi tahliye? Tutuklu yargılama esas olmuş vaziyette şu anda. Siyaseten sevmedikleri insanlara tutuklu yargılamayı esas yaptılar. Halbuki tutuklu yargılama geçici bir tedbirdir. Kaçma tehlikesi varsa, delilleri karartma tehlikesi varsa başvurulan bir tedbirdir. Ama bunlar adamı yıllarca yatırıyor, tutuklu yargılıyor. Yani adam daha mahkeme olmadan zaten ceza yatıyor yani. Mahkemesiz infaz. Yargısız infaz. Birkaç yıldır yatıyordu. Adam seçimi kazanmış, belediye başkanını hapse atıyor. Oraya da kayyum atıyor. Ondan sonra bu insanlar daha neden demokrasiye inansın, neden seçime girsin? Bu insanları siz zorla anarşist mi yapmak istiyorsunuz? Adam seçime girmiş, seçimi kazanmış. Bu adam seçimi ne zaman kazandı? Kobani olaylarından çok sonra. Siz neden o zaman engellemediniz? Ha? Neden engellemediniz? O zaman seçime girmesini engelleseydiniz. Suçluysa kasten başkan olmasına kadar bekliyorlar. Başkan olunca eski dosyayı gündeme getirip adamı görevden alıp hapse atıyorlar. Onun yerine de kendi adamlarını koyuyorlar. Ya bu nasıl adalet ya? Bu adamın suçu vardıysa neden daha evvel söylemediniz ve seçime girmesine izin verdiniz? Tam bir zulüm dönemi yaşıyoruz. Millet sustukça zulüm devam ediyor. Zalimler zulümlerini nasıl devam ettirebilirler? Mazlumlar sustukça. Mazlumlar sustukça zalimler azgınlaşır. Susmamalı mazlumlar. Konuşmalılar. Başka çareleri yok. Herkes konuşacak. Her yerde konuşacak. Ben burada mikrofondan konuşuyorsam sen de evinde, iş yerinde, akrabalarının arasında, çay içerken arkadaşlarınla, herkes her yerde konuşacak.
Bunun başka çaresi yok. Bizim HDP'li olmadığımızı dünya alem bilir. Ama İslam adalettir. Yani Kobani olaylarına ne yapmış mesela? Nasıl bir katkı vermiş? İnsanları sokağa mı dökmüş? Ölmelerine sebep mi olmuş veya kendimi öldürmüş? Eğer öyle bir şey varsa o zaman neden şimdi tahliye ettiniz? Ya bir takım anlaşmalar mı yaptılar? Artık bilemiyorum. Bir ara Ayhan Bilgen devletin hoşuna gidecek bazı söylemlerde bulunmuştu. PKK'nın, daha doğrusu HDP'nin bir siyaset değişikliği yapması gerektiğine işaret eden açıklamaları olmuştu. Acaba ondan dolayı mı tahliye ettiler? Ha, bilemiyorum. Geçmiş olsun diyorum kendisine. Çok sayıda insana zulmettiler. Onlardan biri olma ihtimali yüksek. Suçu olsun olmasın. Muhalifsen hapishaneye hazır olacaksın. Dönem böyle bir dönem.